Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve aleyhi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, bugün Modern Arapça birinci kitap on birinci dersteyiz. Toplam otuz ders olacak demiştik. Ve bugün bu dersin alt kısmında, açıklama kısmında ilk beş dersin, yani birinci bölümün quizini yayınlayacağız. Bu quiz elli sorudan oluşuyor. Ve e, burada aldığınız not geçerli olacak. E, seksen beş ve üzeri alanların e, isimlerini ve bilgilerini tespit edip onlarla devam edeceğiz. Diğerlerinin e, daha sonraki dönemde, yani kitap boyunca e, alınan notlardan yine böyle doksan ve üstü olanları olursa onları da buraya eklemeye çalışacağız. Ama normalde şu anda bizim için e, ilk e, testimizde, ilk quizimizde elli sorudan e, seksen beş yani seksen dört ve üzeri alanlar bizim için önemli. Bunun için e, acele etmeden yine vereceğim e, ilk link bu aynı soruların e, test, normal anonim test olacak. Orada yanlış yaptığınız zaman kimse göremeyecek. Orada deneme şey yaptıktan sonra, hepsini yaptıktan sonra anlamadıklarınızı bize özelden yazıp sorabilirsiniz veya grubun altında sorabilirsiniz. Daha sonra hepsini anladıktan sonra ancak bu quiz dediğimiz esas geçerli olan quiz yapmanızı tavsiye ederiz. Evet, gelirsek dersimize. İlk beş ders için geçerli olduğunu söylemiştik. on birinci dersimiz Finnadir Riyadi. Nadi kulüp demek. Er-Riyadi spor demek. Sporsal daha doğrusu. Spor kulübünde. Ee, kulüp bizim kültürümüze, hatta Arapçaya bile e, bugünkü anlamda daha yeni girmiş bir kelimedir. E, daha çok iyi bir kelimeymiş gibi yayılıyor. Okullarda bile daha ilkokula varıncaya kadar temizlik kulübü, efendim kültür kulübü, bilmem ne kulübü diye bu kelime yayılıyor. Yayılmak isteniyor. Bu yine İslam dünyasının yozlaştırılmak istenme sebeplerden bir tanesi. E, bu kitapta da yine bu kitabı yayınlayan, yazanların, hazırlayanların e, iyi niyetli olduğundan şüphemiz yok. Ancak bunu gözden kaçırdıklarında müşahede ediyoruz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de kulüp kelimesi geçer. Yani Kur'an-ı Kerim'de kulüp aynen bu şekilde ennadi kelimesi geçer. Fi nadikumul münker diye geçer. O pis kulübünüzde diye ve anlattığı şey nedir? Bugünkü tabirle L G B T'nin ta kendisidir. L G B T, L G B T e, <clears throat> Belki de Kur'an'daki anlatılan sapıklığın biraz daha üstü, daha ileri seviyesi, daha da aşağılık bir seviyesidir. Ancak yine de e, Kur'an-ı Kerim'deki geçen bu ifade, bu nadi kelimesi, fi nadikumul münker, Lut Aleyhisselam'ın homoseksüellik ya da livata biraz da kibarca adıyla e, fiilinin yapıldığı erkek genel evi gibi diyebiliriz, daha net anlaşılsın diye. E, budur. Dolayısıyla bu kelimenin, özellikle bu kelimenin seçilip İslam dünyasında yaygınlaştırılması yani çok da e, iyi niyetli bir şey değildir. Bu şeye düşmemek gerekiyor. Bunun yerine daha farklı bir kelime kullanıp, kulüp de öyle, kulüp de Batı'da aynı bu kelimenin Batı tarafından tercümesidir ve tekrar oradan tercüme bile etmeden Türkçe'ye almışız. E, bu, bu tür şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Burada el-hivar, konuşma kim ile kim arasında, beynel müşrifeti vel binti. Müşrife kelimesi bizde Türkçesi tam karşılığı yok. Ya da müşrif diyelim erkek için. Oradan başlayalım. Ee, o yüzden tercüme ederken zorlanabiliriz. Ee, ben Sudan'a doksan üç yılında, bin dokuz yüz doksan üç yılında gittiğimde, üniversite, medrese okumak için gittiğimde orada e, medreselere dönüp dolaştıktan sonra bütün medrese hocalarının Uluslararası Afrika Üniversitesi'ni tavsiye etmesi üzerine ısrarla bir de üstelik tavsiye etmesine rağmen ve bunlar medresenin içinde son gittiğim e, Remle'deki e, başındaki aynı zamanda Şazeli tarikatının şeyhiydi. Çok mübarek bir zattı. E, bize çok iyi davranan birisiydi. Bu da ısrarla bize hem de Allah rızası için çok samimi bir şekilde kendi medresesini bile çok yetersiz, eksik olduğunu, ilmi yönden e, yetersiz olduğunu ve Afrika Üniversitesi'ni tavsiye etti. Onun en son onun, onun tavsiyesini aldıktan sonra mecbur oraya gittik. Oraya gittikten sonra üniversitenin e, dört tane binası vardı yan yana. E, yurt için kullanılan, öğrenci yurdu için kullanılan, üniversitenin kendisine ait. E, oradaki her bir binadan sorumlu kişi işte müşrif deniyordu. Yani belletmen bugünkü tabir ile en yakın olsa da tam olarak değil. Çünkü bunu da biliyoruz. Yurt müdürü e, belki denilebilir. E, ancak her zaman bu yurt müdürü kelimesi de uymuyor. Oradaki sorumlu, bir sorumlu diyebiliriz. Bu da mesela kulüp sorumlusu olacak. İşte el müşrife bayan kısmı bunun. El müşrif bizdeki e, üniversitedeki bu şeyde yurtta e, benim kaldığım yurdun her bir binanın kendi adı vardı. Osman Danfodio'ydu. İlk defa ismini orada duydum. Ve halbuki çok özel birisi olduğunu e, öğrendim. Orada da epey hakkında şey yaptım. Burada da Türkiye'ye döndükten sonra da üzerine epey Türkçe'de bu aralar yeni kitaplar, şey, yayın, kitaplar yayınlandı. Ee, yeni hatta bir iki sene içinde yayınlananlar da var. Ayrıca mutlaka İslam Ansiklopedisinden bununla ilgili bilgi edinilmesini tavsiye ederim. Afrika'da e, her zaman insanlar açlıktan ölmemiş. Özellikle Mansa Musa dediğimiz Mense Musa veya Mansa Musa. Mansa Musa daha çok yazıyor. Ee, İmparatorluğu döneminde Müslümanların o dönemde Afrika gibi bir yerde dünya ekonomisini etkileyecek kadar güçlü olduğunu ve tarihteki en büyük altın stoğunun yapıldığını ve Mansa Musa hac yolculuğun dünyada dünya tarihini etkilediğini ve e, hac yolculuğunda yaptığı infakın, sadakaların, hayırların ve bunlarda harcadığı altınların tüm dünya ekonomisini etkilediğini, hem de çok ciddi şekilde etkilediğini bilmemize fayda var. Şimdi gelelim e, el müşrife sorumlu. Neyden? Kulüpten sorumlu kimse. Hel enti talibe, sen öğrenci misin? Bayanlara böyle soruyoruz. Erkeğe sorsaydı hel ente talip. O da ne diyor? El bint ne amane talibe. Evet ben öğrenciyim. Bayanlar bugün Arapça öğrenirken daha çok müzekker kalıplar üzerinde öğrendiği için hemen hemen ben pek şey duymadım bayanlardan. Naam ene talibe diyen duymadım. Genelde naam ene talip diyorlar dil alışkanlığından dolayı. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Basit gibi görünen ama Arapçada çok etkili vurgular bunlar. El müşrife tekrar diyor ki ve hel sadikatuki talibe. Peki kız arkadaşın, kız arkadaşın derken arkadaşın diyebiliriz ama e, bugünkü artık dindar kızlarımızın bile erkek arkadaşları olduğu için yanlış anlaşılmasın diye mecburen e, kız arkadaşının diyoruz. Kız arkadaşın, e, kız arkadaşın da V'den dolayı öğrenci mi? Ve senin kız arkadaşın öğrenci mi değil de kız arkadaşın da öğrenci mi? Eyzan gibi göreceğiz buradaki V'yi. Zaten klasik ilk Arapçada yani eyzan kelimesi girmeden önceki kısmında V kullanılırdı. La hiye mübarrida. Hayır o hemşire. Ma lu'betuki. Lu'betun oyun demek. Yani oyunun ne? Oyundan kasıt burada ne diyeceğiz? Favori oyunun. Yani bu kulüpte hangi oyun kısmına e, üye olmak istiyorsun manasına. Ma lu'betuki favori oyunun ne diyebiliriz. Ene elabul küratet daira. Daha önce küratel kadem geçti. Küratel, küratel selle geçti. E, küratel tavile geçti. Küratel yed geçti. Dört tanesi geçti. Şimdi ne geçiyor? El küratel daira ki futboldan sonra ülkemizde en yaygın e, top oyunlardan birisi. E, uçan top diye tercüme etmeyeceğiz bunu. Ya da tairatun uçak demek. Uçak top değil de değil. Ama uçmayla alakası var. O yüzden voleybol diye tercüme edeceğiz. El küratet daira. Sadece burada oyun, top oyunlarında sadece burada el, e, el küra, küra kelimesi elif lam alır. Çünkü diğeri sıfat olarak kullanılır. Diğerlerinde izafet, isim tamlaması olarak kullanıldığı için e, küratel, küratel kadem, ayağın topu, ayak topu gibi, kürateselle, basketin yani sepetin topu gibi, sepet topu, masa topu, el topu. Bunda ise uçan top manasına e, voleybol. Zaten bu Latinceler voleybol, futbol, basketbol bunlar zaten aynı manada. Yani basket sepet demek, e, foot ayak demek vesaire. E, burada işte sıfat tamlaması olduğu için elif lam alıyor başına. Buna dikkat edeceğiz. Ene elabul küretet daile. Ben e, voleybol oynuyorum. El müşrife ve ma lu'betuha. Arkadaşının yani onun favori oyunu nedir? Hiye telabu kürete selle. O basketbol oynar.
El müşrife, şimdi kayıt yapacaklar kulübe, ne diyor? Eyne suretuki? E, resmin nerede? Suret fotoğraf manasına burada. E, fotoğrafın nerede? Eyne suretuki? Hâzihi sureti. Bu resmim. Ve eyne surete? Onun resmi nerede? Hâzihi suretu. Bu da onun resmi. Şükran, teşekkür ederim. Afven, affedersin değil. Ne diyeceğiz? Rica ederim. Teşekkür karşılığında olduğu zaman rica ederim olarak e, kullanılır. Bugün günümüzde e, fasih olmakla beraber affeni el af diye de kullananlar oluyor. Bilmemize fayda var. Ecib e, ya da la şükre alel vacib de diyorlar. E, bu görevimiz, buna şey gerek yok. Bir iyilikten sonra yapıldığı zaman yalnız e, nezaketten değil, bir iyilikten sonra yapılan teşekkürü de e, la şükre alel vacib, görevimiz ne, de, ne demek görevimiz gibi tercüme edebiliriz. Ecib bir neam. Neam ile cevap ver. Müstahdimen huve ev hiye kema fil misali. Huve ve hi veya hiye'yi kullanarak neam ile cevap ver. Hel Ahmet müderris? Neam huve müderris. Hel Zeynep talibe? Naam hiye talibe. Hel Abdullah Arabi? Naam huve Arabi. Hel Fatıma müderrise? Naam hiye müderrise. Helil üstaz Endonezi? Naam huve Endonezi. Helil hakibetu cedide? Naam hiye cedide gibi devam edeceğiz. Burada ne var? Örnekte gibi değiştir diyor. İki örnekte olduğu gibi. Ene talip, hiye talibe, hiye mumarrıda. Burada ne yapacağız? Müzekker müenneslerde e, şey, haber kısmına dikkat edeceğiz. Müzekkere müzekker, müennese müennes. Yani huveye müzekker, hiyeye müennes. Bir tane yapalım. Mesela enti talibe, enti müşrife, huve müşrif, ene müşrif, ene talip gibi. Evet, alıştırma. Ene elabul küratel kadem. Ben futbol oynuyorum. Yine iki örnekte gibi değişiklik yap diyor. Ene elabu kürates selle, huve yelabu kürates selle, hiye telabu kürates selle, hiye telabu küratel me. Su topu. Bu da ilk defa geçiyor. Bunlar da şeylerde sorarız. Bilginiz olsun. Ee, su topu dedik. Ee, ente telabu küretel me, ente telabu küretel kadem. Böyle gidiyor bu da. Diğer tarafta ne var? Ee, Hâzi sureti hiye ile yaparsak ne diyeceğiz? Yani hiye sureti değil de hiye nereye kullanacağız? Şu benim kısmını kullanacağız. Onun diyeceğiz bu sefer. O'yu onun yapacağız. Hâzi suretuha, hâzi küratuha, hâzi sadikatuha. Enti ne diyeceğiz? Ee, en son dedik ki hâzi sadikatuha, hâzi sadikatuki. Hâzi suretuki, hâzihi sureti deyip bitireceğiz. Evet, yeni rakamlarımız nedir? Selâsete aşar, erbaate aşar, hamsete aşar. Burada nelere dikkat edeceğiz? Hepsinin üstün olduğuna. Ee, şu aşarlarda dikkat edersek şinin harekesi yok. Bunda var mesela.
Aslında bunda da koymayabilirdi. Genelde koymadığında cezim gibi anlayacağız Arapçada. Ancak burada durum öyle değil. Sadece aşar kelimesinde e, şin harfi hem üstün okunur hem de cezimli. İkisi de caizdir. Birbirine pek tercihi yoktur. Yani aşır daha doğru ya da aşar daha doğru denmez. O yüzden selâsete aşır, erbaate aşır, hamsete aşır diyebiliriz. Ancak e, aşara okumak Kur'an-ı Kerim'in e, bu Yusuf suresindeki kişiye daha uygun olduğu için belki daha tercih edilebilir. O da bizim kıraat. Diğer kıraatlerde şu an nasıl bilmiyorum. Selâsete aşar, erbaate aşar, hamsete aşar. Evet, burada erbaate aşar, sitte, e, selâsete aşar, semaniye, hamsete aşar, tisa. Burada hamse ne yazacağız? beş yazacağız. Erbaate aşar on dört, seba yedi, selâsete aşar on üç. Geçtik. Ee, burada yavaş yavaş konuşma e, diyalogları var. Burada şuna dikkat edeceğiz. Bizim göndereceğimiz test, unutmadan söyleyelim. Yazılı test. Ee, bunu e, geçenlere hemen ardından e, yine elli soruluk sözlü ses, sesle biz seslendirme olarak vereceğiz. Bu sesi dinledikten sonra ona göre cevap verilecek. Çünkü Arapça, hatta bütün yabancı diller öyledir. E, ağzımıza hem kulağımıza aşina olmadan hem de ağzımız, ağzımıza aşina olmadan hiçbir zaman tam öğrenemeyiz. Ve bundan sonraki testler de hep bu şekilde hem yazılı hem sözlü olarak devam edecek. Burada e, ne diyor? İsmi olacak. Şu hemze fazla yanlış yazılmış. İsmi ve ente, bu hemze burada olacak işte. Ya şurada silinmiş nokta gibi bir şey var. Ya da bu hemze yanlışlıkla şuraya taşınmış. E, ismi mesela Recep ve ente ya sen. Benim adım Recep ya sen. Hel ente talibe. İşte ve ente dediğinde mesela ismi Ahmet demiş olsun birisi bana. Ben de diyeceğim ve ente dediğinde ve ene, ve ene ya da ene e, Recep. Hel ente talibe ya da hel ente talib. La ene lestu taliben ya da la ene üstaz. Ma lu'betuk ya da na'am ene talib ya da na'am ene talibe diyebiliriz. Ma lu'betuk oyunun ne? Ee, Ele elabu küretet tavile mesela. Masa tenisi oynarım. Ene suretük hadi sureti. Bu şekilde alıştırma yapacağız. Ve böylelikle sonuna doğru gelmiş olduk. Son alıştırmalarımız şurada. Müderris, ente, sadik, yani şuradaki dal, elif, bunları kullanıldığını dikkat edelim. Müderrisin dalı, entenin elifi, sadik, dal yine, eyne, elif. Ene el abu, el küretet daire. Hâzihi diyeceğiz küreti. Sadiki, tabi'yi bunlar müzekker olduğu için olmaz. Hâze deseydi bu ikisinden birisi olacaktı. El esiletu ne demiş? Sıl beyne sual vel cevap. Uygun soru ile cevabı karşılaştır diyor. Hel ente tilmizun ne diyeceğiz? Naam ene tilmiz de şöyle çizeceğiz.
E, Hel Ahmet müderris? Naam huve müderris. Hel Zeynep talibe? La hiye mumarrıza. Hel sadikuke müşrif? La huve müderris. Böylelikle on birinci dersi yapmış olduk. Yine on birinci dersin e, soru linkinde bu şeyin altında vermiş olacağız. E, videonun altında. Ona dikkat edin. on birinci dersin test soruları diyeceğiz. E, ondan öncesinde ne diyeceğiz? E, ilk beş dersin test soruları, e, ondan sonra quiz'i diyeceğiz. üç tane link paylaşmış olacağız. Böylelikle yarın ya da bir sonraki dersimizde on ikinci derse devam edeceğiz inşallah.